<laughs> Ah seni!
Çok hoşsunuz doğrusu.
Karşında kalbin duracakmış gibi oluyor.
Benimki durdu galiba.
Ay ne kadar da şakacısınız.
Evet öyleyiz.
Bak beni çok beğendi.
Hayır, asıl beni beğendi değil mi canım? Babo para.
Ne parası lan? Ben senin kaynatanım, ayıptır.
Şükür hiç görmedik kaynatalığını. Elliliği tosla.
Büyük değil oğlum, küçük.
Dünya alem sesini duymuştur kıçının. Borazan gibi ötüyor. Aha bak. Dur şimdi işim var. Ramazan! Sen ölmedin mi ulan?
Ya.
Peki ben kime attım kuyuya oğlum?
Sen şey yaptın oğlum.
Aa! Hayrola Hüsam Bey, dışarıda yağmur mu yağıyor?
Hayır, hayvanın biri beni kuyuya attı.
Allah Allah! Hangi hayvan attı acaba?
Yakalarsam geberteceğim onu.
Yakalarsan bana da haber ver, birlikte gebertelim. <laughs>